Arkadaşlar hepinize merhaba. Çok beklediğiniz Fiat bayisindeyiz Evrim'le beraber. Hangi arabaları çekeceğiz Evrim?
Bugün Doblo Egea'ya bir de ne çekecektik?
Fiorino.
Fiorino aynen.
Fiorino'nun 1.4 Eco'sunu çekelim.
Çekeriz.
Arkadaşlar bayideyiz. Güzel videolar çıkartacağız. Evet. 1.6 multijet 120 beygir Euro 6 motor Premio Plus Doblo'nun şöyle bir özelliklerine bakalım. Anahtar teslim fiyatı 196.598 lira. Aynı zamanda birkaç tane opsiyon koymuşlar, basamak falan. Gördüğünüz gibi aracın kitapçığı bu. Şöyle bir aracın dışından bahsedelim değil mi Evrim? Bu arada Evrim'le beraberim.
Selamlar.
Onun da YouTube kanalı var biliyorsunuz. Aracımız beyaz. Şimdi sana şöyle bir farktan bahsedeyim. 2018'lerden jantlar değişti. Gene 16 inç ama kesimi farklı gördüğün gibi.
Güzel gözüküyor.
Aynen güzel gözüküyor. Aynalarda sinyallerimiz, yağmur sensörümüz falan.
Şey var herhalde, yağmur sensörü falan var herhalde. Yağmur veya far var.
Bakalım mı? Belki burada yazabilir. Burayı inceleyebiliriz bak. Yağmur sensörü göremiyorum.
Bence var ama orada bir tane sensörü var.
Harbi mi?
Yağmur veya fardır o.
Aynen olabilir. Tek tek okumadık arkadaşlar onları. Ama özellik olarak zaten Doblo'nun en dolusu.
Önlerde sis farı var.
Aynen önlerde sis farımız var.
Boş paketi yok mesela bak.
Halen Doblo'ya gelmeyen peki ledler.
LED var aynen.
Egea'ya gelip Doblo'ya gelmeyen ledler.
Aslında uyar biliyor musun böyle LED.
Uyar direkt.
Tam o fardan alacak buraya koyacak.
Aynen şak diye ya üstte ya alta uyar.
Aynen.
Güzel çalışma olur. Ama gene de ön tampon deme, böyle bir tokluğu güzel yani, görüntü olarak güzel.
Güzel dur aynen.
Böyle yan aynalardaki Fiorino'dan farkı sinyallerimiz yok Fiorino'da biliyorsun.
Aynen.
Doblo'da mevcut.
Şu piyano.
Şuradan gelen piyano aynen.
Aynen.
Camla birleşmesi.
Yalnız şu piyano değil biliyor musun? Bak elle bir çıkartma.
Bu yapış tabii. Bu yapışkan, boya değil.
Hatta bak göstereyim sana şeyini bir.
Hı hı. Bunu biliyorum fabrikada aynen.
Şurada bak.
Bildiğim folyo ama öyle normal kağıt folyolar gibi değil.
Güzel gözüküyor.
Sağlam bir şey.
Uzaktan baktığında mesela hiç fark ettirmiyor yani kendini.
Aynen cam gibi gözüküyor. Arka camlarda karartma var, önlerde yok. Zaten yani bu aracı alanlar ön camlara film çektiriyorlar.
Şunlar ne acaba?
Bunlar boş, hiçbir şey yok bunlarda. Aha. Bunu böyle parmak izi falan sanan arkadaşlar var da öyle değil.
Bak şunlar da güzel. Şu.
Tabi orada gelen piyano detayı beni benden alıyor.
Ya piyano yakışmış bu arabaya. Bak tavan rayları da var.
Aynı zamanda tavan raylarındaki piyano detaylar harika.
Koltuklar da yatmış.
Koltuklar yatmış. Koltukları düzeltelim. Sıkıntı yok.
İndirelim. Aynen.
Böyle indirelim. Bunu da böyle alalım.
Ben oraya kaldırayım ben tek.
Sen de oraya al. Arkadaşlar koltukların kumaşlarıyla arabanın şöyle göstereyim. Şuradaki kapı panzotlarındaki aynı zamanda göğüsteki detaylar çok güzel uyum sağlamış. Onu da kaldır. Çok güzel oldu. Poşetler.
USB varmış bak burada.
Şurada hemen göstereyim onu da. USB'miz var. Gayet güzel. Şöyle arka kapıdan şöyle bir şey göstereyim. Kilitli mekanizma var. Açmak veya kapatmak için bakın bunu almanız lazım. Mesela Fiorino'da bu böyle kilitleniyor. Çektiğiniz zaman geri geliyor ama bunda böyle kilit sistemi var. Bu bir yandan kötü, niye? Arabadan bilmeyen birini indirdiğiniz zaman buraya böyle basmayı bilmiyor. Ha, böyle çekmeye, kapatmaya çalışıyor. Öyle bir sıkıntı var. Kapıların kapanması şöyle söyleyeyim. 2018 Doblo'lardan iyileştirme var kapılarda kapanmada. Bir detaydan daha bahsedeyim. Normalde buralar arkadaşlar siyah demir eski Doblo'lardan. Mesela boş Doblo'ya bakın bu şekilde. Bunların 2018-2019'larında da böyleydi.
Plastik.
Burada bir iyileştirmemiz var. Plastik değil, demir ama beyaz boyalı.
Şunu da
Bu da şurası plastik sadece. Burası gene sürgü.
bizimki de böyle gözüküyor.
Aynen. Ama bak burada mesela böyle bir iyileştirme yapmışlar.
Daha güzel bir aynen.
Güzel olmuş.
Bak şuna bak.
Şuradaki şu logomuz, Pur vizyonumuz.
<laughs>
<laughs> Harika bir detay. Bakın maliyetsiz yani bu.
Ama güzel gözüküyor.
LED far yok, hiçbir şey yok ama buraya bunu koyduğun zaman buradaki detay bizim hoşumuza gider yani. Arka camın karartmalı oluşu harika.
Tek şey hoşuma gitmiyor şu.
Şu hoşuna gitmiyor değil mi? Bunu artık şuralara koyuyorlar.
Aynen bizimki mesela burada olması lazım.
Burada değil mi? Şurası biraz yüksek, içeriden veriyor. Aynen, bu burada olmamasa da.
Veya ortaya koysaydı mesela ama gerçi buraya atıyor suyu.
Aynen.
Simetrik gözüküyor.
Mesela bak Connect'te bu bagaj kapağını buradan bölmüş. Bu bagaj kapağını açınca içeride kalıyor.
Öyle miydi?
Dikkat ettin mi?
Hatırlamıyorum.
Orada söyledim ben videoda. Bak burada ne güzel buraya koymuşsun, bir bütün halinde açılıp kapanıyor.
Bak geri görüş kamerası var.
Geri görüş kameramız var ama sanki bu buraya gizlense miydi dedik biz kendi aramızda. Ama bu da kötü bir görüntü sağlamamış ortada olması.
Park sensörleri var, o da güzel.
Park sensörlerimiz var gördüğünüz gibi. Tek arabanın piyano eksiği bence burası.
Aynen bak oraya olabilirmiş.
Değil mi?
Ama niye gelmemiş? Çünkü çizdin ya mesela arabayı.
Difüzör.
Bu daha kötü gözüküyor çizildiğinde. Orası plastik parça.
Değil mi? Aynen öyle bir sıkıntı da var. Basamak, opsiyon basamak dediğim bunlar arkadaşlar. Doblo yazısı bildiğiniz gibi buraya geldi, değişti. Premio Plus buraya geldi arkadaşlar. Normalde sol alttaydı biliyorsunuz. Burada da 120 beygir multijet logomuz var.
Bagaja bakalım biraz.
Bagajı aç bakalım.
Rahat açıldı değil mi?
Rahat rahat hafif bayağı.
Aynen, rahat açıldı. Şöyle bir hemen.
Şu çok güzel. 70 kilo diyor.
Aynen, bakın burada 70 kilo ibaresi var.
O da iyi.
Bunu böyle kaldır. O nasıldı?
Connect'teki çok değişik bir tarz ya.
<laughs> Abi rezaletti ya.
Bir de bak iki bölmeli bu. Pandizot yeri.
Aynen, isterseniz buraya da koyup malzemelerinizi ona göre taşıyabilirsiniz. Burada böyle cepleriniz var. Burada bir ışıklandırmanız, 12 voltunuz var. Işıklandırma şurada da bir tane daha olabilirdi. Güzel olurdu.
Kancaları var burada.
Şurayı açalım mı? Kriko falan çıksın içinden.
Kriko vardır.
Aynen.
Var mı?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kriko şurada.
Ha öyle mi? Tamam.
Benim de öyle aynen. İsterseniz buraya da malzemelerinizi koyabiliyorsunuz. Böyle bunu da kapattım.
Şey gördün mü orada yalıtım vardı. Sünger.
Aynen. Oradaki yalıtımı görebilirsiniz.
Lastik.
Şurada da şöyle küçük bir cebiniz var.
Kanca koymuşlar buralara. Bunun şeyini görmedim ben.
İsterseniz bağlamak için arkadaşlar şey yapabilirsiniz.
Stepnesi nasıl düşürülüyor bu stepne?
Step nerede? Dur bakayım. Ha, burada.
Alt.
Gel bak.
Öyle mi?
Buraya aynen, buraya demiri sokuyorsun. Buradan görebilirsin ama.
Ha.
Buradan demiri sokuyorsun içine, çeviriyorsun.
Tamam anladım.
Şuradan da stepleriniz aşağı doğru düşüyor.
Aynen.
O şekilde kullanıyorsunuz.
Güzel.
Bagajımızda anlatacağımız başka bir şey yok gibi. Gayet güzel ve geniş yani. Fiorino'da bagajını kullanamıyorsun.
Şu da güzel.
Aynen, bu da böyle halat, güzel bir detay.
İp olması. Çok yüksek ya.
Şimdi <laughs> güncelleme olarak bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın dibinde kapatıyorum. Bagaj kapanıyor.
<laughs> Aa, aynen.
Kapanıyor. Bak dibinde bırakıyorum.
Güzel güzel.
Bagaj kapanıyor arkadaşlar.
Bizimki öyle değil mesela.
Benim Doblom vardı 2018 Premio Plus. Onu mesela böyle çarpmak zorunda kalıyordum. Bunu isteseniz de çok çarpamıyorsunuz. Bak çarpamıyorum.
Aynen.
Zonk diye kapanıyor normalde. Güzel güncelleştirme olmuş. Güncelleme olmuş.
Ne geçelim bunu?
Şöyle depo kapağı. AdBlue girişiniz. Aynı zamanda mazot girişiniz. Aracın içine binelim. Arkadaşlar kapılardaki yumuşak hissiyatlı şu deri gibi olan görüntü gayet güzel.
Deri aynen.
Hatta çok güzel. Burada da bir piyanonuz var. <clears throat> Şimdi belki bunu Evrim de bilmiyordur bu özelliği. Burada ayna ayarınız var arkadaşlar. Aynı zamanda bunu aşağı doğru indirdiğiniz zaman aynalarınız katlanıyor.
Kalkıyor değil mi?
Ama şu an kontak olmadığı için bunu yapamıyoruz. Zaten bak burada işareti var.
Hı hı.
Aynalarınız kapanıyor ama kumandadan otomatik olarak kapanmıyor arkadaşlar.
Bu deri değil mi ya? Deri bence.
Bu deri değil.
Bak tırnak geçiyor.
Deri gibi bir malzeme. Gayet güzel. Tam maliyetsizdir bu. Çok iyi yani bunu koyması.
Öyle ama tırnağım içine geçiyor bak mesela.
Aynen.
Bastırınca tırnak geçiyor.
Harika arkadaşlar ya.
Güzel.
Şurada göstergeleriniz var. İsterdim ki Fiorino da artık bu göstergeye geçsin. Kara düzenden.
Hı hı.
Baksana şu görüntü güzel değil mi? Etrafındaki çerçeve bile arabaya bir şeylik katıyor yani.
Ama aynen turuncu ambiyans var ya. Ben turuncu ışığı pek sevmiyorum.
Aynen, turuncu ambiyans var. Arkadaşlar burada normalde far kontrolleri olur. Yok. Bu araçta burada bu kontroller. Buraya niye koyulmamış bilmiyorum.
Hemen burada bir hız sabitleyiciniz var. Sinyal kolları zaten bildiğiniz gibi.
Direksiyon seninkiyle aynı ama.
Direksiyon benimkiyle aynı. Deri. Sadece kırmızı dikiş yok arkadaşlar. Bende hem kırmızı dikiş, vites topuzu ve direksiyonda kırmızı dikiş detaylar var. Arkadaşlar burada böyle güzel cep var. Bu cep böyle kaygan gibi gelebilir. Ben kullandım. Sıkıntı yaşamadım. Gayet memnun kaldım.
Ekran açacak mı acaba?
Teybi açmaya çalışalım. Açıldı. Bizi böyle karşıladı.
Bakalım.
Ses fena değil ama radyoda.
Radyo ama aynen.
Radyodayız. Kabul etti. Biraz gezelim.
Şey var mı lan navigasyon falan? Yok herhalde.
Dur bakayım. Bunda yok. Bu araçta yok. Normalde nereye koyuluyordu ya?
Şurada bir yerde değil miydi navigasyon veya şuralarda?
Aynen buralarda bir yerlerde olması lazım. Bu araçta yok. Teyip güzel ama dokunmatikleri falan benim Fiorino'nunkinden çok çok güzel.
Güzel.
Bak dokunduğun gibi alıyor. Güzel yani. Şurada kontak girişiniz var. Burada gene piyano detaylar. Arabayı tok gösteren bir yer burası. Çok güzel.
Aynen güzel gözüküyor.
Onun altında hemen dijital klima var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çalışma sistemi gayet güzel. Benim çünkü 1.3 Doblo'm vardı, oradan biliyorum. Şu vites topuzunun etrafındaki piyano beni benden aldı işte ya.
Piyano.
Böyle olacak. Burada bir USB girişiniz var. Burada bozuk para koyma yeriniz var. Vites geçişlerine hemen bakayım. Yağ gibi gördüğünüz gibi. Geriye de mandallı bu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Onun hemen aşağısında burada bir bardaklığınız. Burada böyle işe yaramayan küçük bir cep var. Hiçbir işe yaramaz. Buradan her şey düşer.
Aynen. Aynen. Bence o cep değil ama.
Bence de bu cep değil. Böyle boş kalmış.
Boşluk kalmış.
Ama burayı bari bana da bardaklık koy değil mi? Buraya bana da koy yani.
Aynen.
Burada hemen böyle büyük bir bardaklık var. Buraya 1,5 litre şişe bile sığabilir.
USB var demiştik ya.
El freninin deri güzel abi bu olay. Ama el freni kaba tabi. O da ayrı konu.
Aynen biraz.
Arkadaşlar kolçakları bu araçlara bu şekilde yapıyorlar. Biraz eksiklik var gibi. Mesela senin kuryede hem kademeli, yukarı kadar kademeli hem de uzun.
Aslında ortaya bir tane konulabilirdi.
Otobüs şeyi gibi.
Yani direkt şu ortaya bir tane koy böyle büyük şuraya kadar ne bileyim.
Aynen. Değil mi? İki tarafta kullanır hem de tok bir şey olur. Ha benimkini sordum. Benimki böyle işte.
Öyle miydi? Ha.
Fiorino'da şey yaptın ya. Aynı bu şekilde işte benimki.
Güneşlik var ama şey yok. Işık veya
Işıklandırma yok. Aynı zamanda kapat açı yok arkadaşlar.
sürgüsü de yok.
Sürgüsü yok.
Aa bak görüyor musun şunu? Detaya bak. Ses yapmasın diye bak.
Ha, aynen. Aynen. Benimkinde hiç ayna bile yok. Zaten bu gözlere alışıksınız arkadaşlar. Burada kocamanca gözünüz var. Fiorino'da olmayan.
Şeye bakalım torpidoya.
Torpidoya bakalım. Yavaş açıldı mı? Onu bir test etsene.
Yani biraz.
Yani iyidir. Zank diye vurmasından iyidir.
Bunlar ne acaba?
Çok büyük değil. Yedek anahtarları ve CD şeyleridir onlar.
Ya, öyle mi?
Aç bakayım.
Maskeye benziyor ama yumuşak bir şey.
Maske değildir ya. Teybin şifreleri falandır.
Ha, aynen.
Aynen teyip kodları falan.
Olabilir.
Orada da böyle kartlar, martlar, kullanım kılavuzları. Gayet başarılı diyorum ben. Sadece tek eksiğimiz burada gördüğünüz ayna karartmalı olabilirdi.
Ama şu olay güzel mesela.
Şu olay güzel bak. Her yere hakimsiniz burada.
Bunda iki tane hava yastığı var acaba? İki hava yastığı şeyi var.
İkiden fazladır ya.
İkidir ya değil mi? Ay, dörttür pardon.
Ha? Yanlarda da vardır bunun.
Koltuklarda göremedim ama yok koltuklarda.
Var mı? Var, ben gördüm.
Nerede? Değil mi?
Ben göremedim.
Bak burada. Gel bak. Orada yok mu? Orada siyah yok mu?
Ha tamam gördüm. Airbag yazısı var.
Vardır. Heh tamam var.
Okey. 4 tane var o zaman bunda. 4 airbag olabilir.
Aynen. Yanlarda da yoksa aynen 4'tür. Arkadaşlar koltuk desenleri gördüğünüz gibi bu şekilde. Yeni kasalarda yani 2020-2021'lerde şey yok. Koltuk ısıtmanız yok. Normalde benim 2018 Premio Plus'ımda Doblo'da vardı. Burada gördüğünüz gibi yukarı aşağı derinlik ayarınız var. İleri geri bel desteğini arıyorum şu an. Göremezsem çok üzülürüm.
Şurası deri mi koltuğun? Şu kısmı, bej kısmı.
Evet, bel desteği de burada.
Bej kısmı.
İşte o malzeme gibi düşün.
Deri.
Aynen.
Deri bence bu.
Aynen o malzeme gibi düşün.
Ama şey kalitesi bir deriye benziyor.
Hı hı. Ya işte kombin güzel işte.
Aynen. Güzel gözüküyor.
Bel desteği de arkadaşlar burada.
Şeyin ama aa varmış bak.
Ayarlı.
Aynen. Bizimki ayarsız mesela biliyor musun?
Aynen <laughs> O kötü işte. Emniyet kemerleriniz ayarlı. Şöyle hemen arka koltuğa. Evrim otursana bir düşüncelerini alayım.
Alalım.
Sen kuryede arka koltuğa oturmuyordur gerçi ama.
Oturdum. Bizimki biraz daha mı genişti? Koltuk mu geride?
Bilmiyorum.
Koltuk geri aldım ben o yüzden. Aynı ya.
Ha, geri mi aldın?
Fazla bir fark yok bence.
Güzel değil mi?
Şu başlığı kaldırabilir miyim?
Ferah mısın arabanın içinde?
Ferah ferah.
Aynen, başta da kaldırdın.
Bak kol dayaması falan da var ya, güzel.
Aynen. Arka camların otomatik oluşu çok iyi.
O da güzel.
Sadece arka camın kapı açması çok kaba değil mi?
Yo.
Kaba ya. Kollu yapsınlar artık.
Daha rahat abi biliyor musun?
Ha?
Bizimki şurada mesela daha kötü.
Sen transitte mi kaba demiştin? Bir şeyde kaba demiştin. Komboda mıydı o? Yok.
Transit'teydi.
Değil mi? O kabaydı.
Yani Connect'teydi.
Connect'teydi. Gene bu ondan biraz daha iyi ama isterim ki artık yani
Ama değişmedi. Bizim de vardı 2008 aynısı.
Aynen.
Şu kısım aynı yani.
O bir de şey için herhalde hani o kapıyı açıp sürükleyeceksin ya.
Heh, ama rahat. Yani kullanımı kolay en azından.
Aynen. Rahat. Burada bir aydınlatmanız var. Tek şeyli olarak.
<laughs> Otobüs şeyi gibi de sabit duruyor.
Arkadaşlar Doblo bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi. Aracı bir de dıştan tekrar göstereyim size. Gördüğünüz gibi Doblo bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu tarzda videolar gelecektir. Eğer hala kanala abone olmayan arkadaşlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Kendinize iyi bakın.